Kul hakkına da girmiş olursan, kul hakkına da girdim, Rabbil Alemin diyor ki kul hakkına ben karışmayayım. Git ondan halallaş. Nimet hakkı için size bir şey söyleyeyim var ya, aklınızı başınıza alın. Mahşerde kimse size acımayacak ha. İnan acımayacak. Vallahi acımayacak. Haşa haşa. Bir söz var ya, diyor adamın af bu şeyine kadar aldı değil ya, haciz getirirler. Vallahi mahşerde size öyle yapacaklar. Vallahi yapacaklar. Kimse sizin gözünüze yaşına bakmayacak. Nefsi, nefsi diyecek. Hakkımı isteyem diyecek ve vallahi hakkını alacak. Ben şahsım kendimden korktuğum için orada ne olacağını bilemem. Leysel ayanu kel haber diyor. Gözle görmek işitmek gibi değil. Gözünle gördün mü dehşet daha da kötü oluyor. Ya Rabbi sen şahit ol. Ben ümmeti Muhammed'den kimde hakkım varsa ben hakkımı hepsini halal ettim. Öbür tarafta nefis mefis gelir diye bakarım ki iş kötü. Ula aman hele hakkımı alın. Bu adam da benim yüzümden cehenneme giderse hoş olmaz. Hem ümmet diyeceğim, hem merhamet diyeceğim, hem vicdan diyeceğim, hem Müslüman kardeşlerimin bu dünyada sıkıntısını gidermek için ömrümü vereceğim. Ondan sonra da mahşerde hani diye zoru gördü mü tabanları yağlamak. Yok baba, bu dünyada halal edim. Öbür tarafta desem de ya Rabbi ben halal etmeyeyim. Diyecek kusura bakma, bak buradaki melek filan senede yazmış, filan günde, filan sohbette seni bu sözleri kayıt etmiş. Yok sah mı? Ha çalışacak video. Ha etmişim ya. Tamam. Yani Urfalılar ne diyorlar hacı? Orada hürt etmek de <laughs> yoktur ya. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma' salavat.